Herkese merhaba, ben Bernis. Bugünkü videomda aklımdaki kişi bana neden uzak, neden soğuk davranıyor diye sormak istiyorum. Kolektif bir okuma olacak. Ee, videomu izleyip etkileşen herkesin niyetine kesiyorum ve diyorum ki aklımdaki kişi bana neden soğuk davranıyor, neden uzak duruyor son zamanlarda özellikle. Bir bakalım. Şimdi pek iç açıcı e, bir durum çıkmadı burada. Açıkçası e, üç, üç, arada üçüncü kişilerin olduğu bir ilişki türünden bahsediyor. Hatta evli bile olan bir aklındaki kişi olabilir. E, ve e, bir şekilde e, size bunu söylememiş bile olabilir. E, ilişkisiyle ilgili, yani ev, öbür ilişkisiyle ilgili bir dönüş yaşama, bir barışmaları e, ve de tekrardan e, yani bitirmiş olduğu bir ilişkiye yeniden başlaması. Hatta eski eş olabilir bu veya evli olabilir ve e, eşinden uzaksa da eşine tekrardan yakınlaşmış olabilir. Böyle bir durumdan bahsediyor. E, tekrar bit, yani bitmiş olan bir ilişkiyi e, ya da e, bitmek üzere olan bir ilişkisi varken sizinle bir şeye e, yola girmiş ama tekrardan o eski enerjiye geri dönme kararı almış gibi görünüyor. E, ve aslına bakarsanız bu dönme kararını almaktan da şu anda pişman. Çünkü e, hiç düşündüğü gibi olmamış. E, o kişiyle bir şeyleri kapatıp yeniden sayfa açabileceklerine inanarak belki sizi e, itmiş kendinden veya uzaklaşmış ama e, aralarında çıkan tartışmalar, bazı fikir çatışmaları vesaire bu tip konular nedeniyle hani dediğim gibi bu evlilik e, olabilir veya bitmiş evlilik olabilir. Çünkü e, çocuk da olabilir bu evlilikten. Yani evli olup çocuğu da olup ilişkisini bitirmiş olan birinin yeniden evliliğine ve eşine e, dönmesi veya eski eşine dönmesi. Yani burada tamamen e, bitmiş de olabilir. Bir ilişki boşanılmış da olabilir ama yine geri dönülüyor olabilir. O, onun bilgisini tam olarak burada vermedi. E, ve e, bu, bu durumdan e, çok da pişman olduğunu gösteriyor kartlar. Çünkü yine çatışmalar, daha önce ayrılmalarına sebep olan çatışmalar e, başlamış ve şu anda derin derin e, ne yapacağını düşünüyor. Bu ilişkiden sonra size bu soğuk davranışından ve itmesinden sonra size nasıl geri dönecek, ne açıklama yapacak, kara kara bunları düşünüyor. Sizi de özlemiş ve sizin ilişkiniz de emek verilmiş bir ilişki olarak görünüyor aslında. Yani manevi olarak da birçok e, iki tarafta bir, bir şeylere katlanıp bu ilişkiyi sürdürmüş bu zamana kadar ve e, sizin arkanızı dönüp artık küstüğünüzü, gittiğinizi ve tekrardan ona evet diye demeyeceğinizden korkarak bir beklemeye almış kendini, kaygılı, endişeli bir bekleme içerisinde şu anda. E, fakat ilişkinizle ilgili sizin yolunuzu açacak olan, dayanamayıp e, atacağı bir mesaj olacak diyor. E, bununla ilgili E, sekizli vakitleri verdi. sekizli vakitlerde ayın yirmi sekizi olur, on sekizi olur, sekiz gün sonra, sekiz hafta sonra olabilir. Ama sekiz hafta kadar uzak olduğunu düşünmüyorum. E, size ne yapıyorsunuz ve nasılsınız bunun, bu gibi meraklarla e, atacağı bir mesaj ile aslında yeniden ilişkiyi başlatmaya doğru bir adım atmak isteyeceğini söylüyor. E, uzak davranması ve soğuk davranmasının sebeplerini de aslında bakalım açıkça anlatacak mı? Evet, size geldiğinde niyeti temiz olacak ve e, şeffaflıkla her şeyi anlatmaya karar vermiş olarak gelecek. Belki biliyordunuz, belki bilmiyordunuz ama hani sebebi en azından uzaklaşması ve soğumasının sebebinin aklını karıştıran eski ilişki olduğunu size söyleyecek olarak veriyor ve bundan sonrası için e, daha birlikte tekrardan yolunuza devam edebileceğinizden bahsediyor kartlar. E, umarım uyumlanırsınız. E, kendinizle ilgili de e, uyumlandıysanız yorumlara yazabilirsiniz. E, sorularınız için D M'den yazabilirsiniz. Görüşmek üzere.